Kendisine, kendisi için sirk cambazı ve zübük ifadelerini kullanan bir yapıya tekrardan giderse artık tabii diyecek bir şey yok.
Öyle mi demişlerdi?
E, tabii Sayın e, Cumhurbaşkanı biliyorsunuz e, bizim partimize geçip de aday olduğu zaman e, kendisini kastederek e, sirk cambazları, e, efendim zübük siyasetçiler, işte e, bunları çok gördü e, bu ülke. Bunlara oy vermeyin, bunlara destek olmayın şeklinde konuşmaları oldu. E şimdi bu ifadeleri kullanan bir yapıya tekrardan döner mi? O yapı kendisi için bu ifadeleri kullandığı birisini tekrardan alacak mı bilemiyoruz. Tabii biz de dediğim gibi bekleyip göreceğiz. Ama orada, evet, orada seçmen tabii iktidara karşı e, blok oldu.
Biraz geçmişe bakmak yeterli herhalde, değil mi bunun için?
Mevcut AK Parti yönetimi, belediye yönetiminden artık bıktığı için, bir değişim istediği için bu oyları verdi. Ve muhalif bir duruşu olduğu için, bir muhalefet partisinde, Yeniden Refah Partisi'nde aday olduğu için bu desteği verdi. Zaten kendisinin bugün belediye meclisi üyeleriyle yaptığı toplantıda ifade ettiği ankette
Onlar da istifa etmişler. Bu arada yedi kişi istifa etmiş.
yedi tane olduğunu duymadım ama belki birkaç tane olabilir diye söylemişti arkadaşlar. Tabii yüzde yetmiş dokuzu halkın istifa etme diyor demesi de seçimdeki almış olduğu desteğin de daha üzerinde aslında iktidara karşı, AK Parti'ye karşı burada bir güç olarak hizmete devam et, burada bir belediye başkanı olarak hizmetini yap düşüncesinde olduğunu Urfa halkının gösteriyor.